Sansasyonel aşklarıyla magazin dünyasına bomba gibi düşen bir isim var artık böyle başarılarından çok onun da aşklarını konuşuyoruz. Kaan Yıldırım.
Hmm.
Bir bitiyor, bir başlıyor. Aşkla ilgili e, ilginç iddiaları var.
Neden gözlerim parladı?
Oyunculuk serüvenini anlatmış.
Kaan Yıldırım derken neden gözlerim parladı Kaan?
Benim gözlerimi parlatan isimlerden değil o.
Değil mi?
Aa. Ama başka hanımların ilgisini çekiyor yoğun şekilde.
Peki.
Ee, aşkla ilgili bazı tanımlarda bulunmuş. Merak ediyor musun? Kaan Yıldırım'ın bu kadar flörtöz bir adamın aşkla ilgili tanımını buyursunlar, ardından yorumlarımız gelecek.
Tabii.
Yaptığı işlerden daha fazla sansasyonel aşklarıyla magazin dünyasına yön veren Kaan Yıldırım,
İyi akşamlar Kaan Bey. Hayırlı olsun Pınar Hanım.
Ahmet Mümtaz Taylan'ın Empati programına konuk oldu. Özel hayatına dair bilinmeyenlerini anlattı. Ünlü oyuncu oyunculuk serüveninden aşk hayatına dair gündem olacak açıklamalarda bulundu. Kaan Yıldırım'ın çok konuşulacak aşk tanımı ne? Kaan Yıldırım özel hayatında nasıl biri? Hadiseyle yaşadığı aşk yasak aşk iddialarının gölgesinde kalmış, Kaan Yıldırım Hadise'yi terk etmişti.
E, karşı tarafın bir ilişkisi olduğu için bunu konuşmamız hiç uygun olmaz. O yüzden bu konulara hiç benimle artık girmeyin.
Aşka kapılarını kapatan oyuncu Hande Erçel'le de bir süre ilişki yaşamıştı. Aradığı mutluluğu bulamayan Kaan Yıldırım yalnızlık inzivasına geri döndü.
Hande Hanım merhabalar. Biraz konuşsaydık. Hande Hanım, Kaan Bey'le yeni bir aşk.
Son olarak magazin dünyasının günlerce konuştuğu Pınar Deniz aşkıyla gündemden düşmedi.
İyi akşamlar Kaan Bey. Hayırlı olsun Pınar Hanım. El ele göz göze, Allah nazardan saklasın. Neler söyleyeceksiniz? Çok
Herkesin gözlerinin üstünde olduğu oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan'ın programında olay açıklamalarda bulundu. Mesleğe başladığında ailesinin desteğini aldığını belirten Yıldırım meslek aşkını şöyle tanımladı. Oyuncu olmaya inandım. Yaşadığı aşklarla aşk adamı olduğunu her defasında ispat eden ünlü oyuncu aşkın gücüne inanıyorum dedi. Aşk ve tutku bana iyi hissettiriyor. Hadise Hande Erçel ve Pınar Deniz aşklarıyla beyaz atlı prens olarak anılan Yıldırım'dan tartışılacak cevap. İnsan bir kere aşık olmaz. Yıldırım'ın verdiği cevaplardan da anlaşılıyor ki yakışıklı oyuncu aşka aşık bir adam.
Şimdi Ahmet Mümtaz Taylan'ın yeni başlayan programında e, aşkla ilgili düşünceleri soruluyor. Diyor ki işte bir kuşa da aşık olabilirsiniz, bir çiçeğe de köpeğe de aşık olabilirsiniz. Aşkın gücüne inanıyorum diyor. Yani dünyanın en klişe, <laughs> en samimiyetsiz cevabı gibi gözüktü bana. Ne düşünüyorsun?
İnsan bir kere aşık olmaz diyor. Ya bazı şeyleri e, aslında dillendirmemek lazım ya. Şimdi sen e, ismin çıkmış çapkına ve diyorlar ki ayrılma garantili, işte Bermuda şeytan üçgeni, üç kişi gösteriliyor. Bir tanesi sensin. E, biraz partnerini de düşünmen lazım. Şimdi ben Pınar Deniz'in yerine olsam bu adam benden ne zaman gidecek diye endişe ederim. İnsan bir kere aşık olmaz. Ya bugüne kadar zaten doymadın mı? Yedin yedin doymadın mı? Bugüne kadar öyle bir şarkı var ya. Bugüne kadar kaç kez aşık oldun sen? Kaç kere ilişki yaşadın? E, şimdi de güzel bir kızla berabersin ve bundan sonra da bir beklenti içinde olduğun anlamı çıkıyor. İnsan bir kere aşık olmaz demek, demekle. Sen bir kere aşık olmadın ki, bir sürü aşık oldun. Şimdi o yüzden e, güven vermiyor bu Kaan Yıldırım. E, kimseye güven vermiyor. Ben e, dediğim gibi şimdi Pınar Deniz'in yerine olsam hakikaten diken üzerinde olurum. Şimdi bakıyorsun çok da güzel kadınlarla birlikte oldu. Demet Özdemir'le adı çıktı.
Çok.
Ne Demet Özdemir kabul etti ne o etti ama Bodrum'da Demet Özdemir'in üç sene evvel yeni satın aldığı villada görüntülendiler gecenin saat üçünde dördünde sabaha kadar baş başa sohbet ederlerken. Sonra Hadise'yle bir, bir birlikteliği oldu. Danla Bilic'le birlikteliği oldu. Bu da dil, dillendir, dillendirilmedi ama oldu.
Danla'yla da mı oldu?
En son Hande Erçel'le oldu. Bir e, Londra seyahati ve bir e, Milas tatili sığdırdılar. O çok kısa sürenin içine, e, o, o aşkın içine. E, ve bugün ikisi de birbirini takip etmiyor. Bir de bir, böyle bir güvensiz tarafı var. Hadiseyle de mesela öyle. Bir hadise, aman Allah'ım. Hadise e, genelde ilişkilerinden ayrılırken, giderken erkekleri hiçbir zaman kötülemez. Ama bununla ilgili çok e, Kaan Yıldırım'la ilgili çok eleştirisel bir story atmıştı. Yani iyi ki kurtuldum ondan anlamına gelen, mealen söylüyorum.
Hmm.
O anlama gelen, iyi ki hayatımdan gitti ondan kurtuldum anlamına gelen.
Ama kötü ayrılmışlardı. Şimdi kötü ayrıldığın bir ilişkini de övmezsin yani.
Ya, ama ama şimdi bir, bir ama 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 ben e, Kaan Yıldırım'ın bütün bu yaşadığı ilişkilerin içine baktığım zaman e, kadınların canını acıttı, canını yaktı, yakan bir erkek olduğunu düşünüyorum.
Ha, konuşmama kararı da alabilirsin ama konuştuğun zaman da övmezsin.
Bir Kerem Bürsin'in ayrılıklarına bak, bir Kerem Bürsin'in efendiliğine, kadınlara karşı, kadınlara karşı duruşuna bak.
Aa, yan yana bile koymam ikisini. Tabii.
Bir Kaan Yıldırım örneğine bak.
Ayrılmış olduğu halde üstelik.
Evet.
Beraberken bile arkasında durmadı Hadise'nin.
Evet.
Hakkında söylenen o iddialardan sonra bile. Hatta ayrılık sebebi olarak gösterildi.
Durmadı.
Şimdi bir adam gerçekten seviyorsa kadınını, kadını ne söylüyorsa Bitmiştir, konu kapanmıştır.
Tabii.
El alemin söylediği önemli değildir senin için.
Aynen.
Senin hayatındaki kişinin ağzından çıkmış kelime önemlidir.
Tabii tabii.
Hadise kim bilir nasıl izah etti kendini ama inandıramadı. O zaman o adam zaten onu hiçbir zaman sevmemiş ki.
Tabii tabii. Tabii hadiseyi vaşakların önüne attı.
Yani. Ya.
Vaşakların önüne attı hadiseyi.
Bir de ona rağmen hayatından çıktı.
Sahip, sahip, tabii, tabii sahiplenmeyerek onu yırtıcı, yırtıcı hayvanların, yırtıcı hayvanların önüne attı hadiseyi.
Erkek dediğin arkasında duracak kadının her zaman. Orada belli etti kendini zaten.
İnsanlar ha Kaan Yıldırım da terk ettiğine göre, bıraktığına göre, ayrıldıklarına göre demek ki hadise gerçekten e, bunu yaptı diye düşündüler.
Hah. Ya.
Aynen. Bir de yakışıklı diyorlar. Bence hiç yakışıklı değil. Çıkalım seninle İstiklal Caddesi'ne. Afganlar, Suriyeliler dahil bir sürü erkek tipine, yani bir sürü benzer erkek var.
Bence de bence yakışıklı değil yani.
Yani değil. Bir sürü.
Wow, bir çocuk değil, vardır beğenenleri illaki yani herkesin bir tarzı var, beğeni tarzı var.
Tabii. Yani iki, ikinci, ikinci ligde oynayan Anadolu topçusu tipi var. Bence, bence yakışıklı Kıvanç Tatlıtuğ.
Değil mi?
Tabii yani bir farklı bir şey, farklı bir yüz. O kadar çok var ki.
Engin Akyürek,
Engin Akyürek de bir, bir nebze öyle. Ama yani o kadar çok var ki.
Kenan İmirzalıoğlu, değil mi? Yani böyle bir heybetli adam. Hani bunlar artık şey, hani baktın mı bir daha bir bakıyorsun yani.
Tabii duruşuyla da, konuşmasıyla da, yaşam yaşadıklarıyla da öyle anılması lazım.
Burak Özçivit yine öyle. Bir de aura diye bir şey var.
Evet.
Bu çocukta o yok. Star ışığı, star aurası.
Yok. Yok, yok, yok.
Belki çok güzel değilsindir ya da çok yakışıklı değilsindir ama bir şey vardır sende ya. Hani insanlar senin enerjine kapılır gider.
Yok.
Bu çocukta o yok.
Yok. Zengin aile çocuğu.
O yüzden aurası yüksek insanları tercih ediyor ki onlarla beraber yürüsün, yükselsin diye. Hep tercihlere bakınız.
Evet, evet. Kızlar da saf ya.
Yani insanda biraz bir tarz olur ya. Seçtiği ilişki için seçtiğin hiçbir kadının birbiriyle alakası yok. Ne görünüm, ne fiziksel, ne kültürel hiç alakaları yok.
Yok, yok, yok. Aynen öyle.
Bir tarzı yok. Doğru mu?
Aynen öyle.
Hani erkeklerin bir tarzı olur, ne bileyim.
Aynen öyle.
Esmer beğenir mesela ya da sarışın beğenir. Hiçbir tarzı yok yani adamın. Kim popülerse onunla.
Şöhretli olsun da, tabii şöhretli olsun da mesela erkek adam sevdiği kadına şu pozu verdirir mi? Şu, şu paylaşımı yapar mı? Yani onu, onu o, tabii canım yani yani kız yarın bir gün.
Yani bu doğru değil. Çok samimi, evet. Pınar açısından, Pınar açısından ben düşünüyorum burada.
Tabii tabii tabii.
Vallahi hiç burada hiç Kaan umurumda bile değil yani bu resimde.
Tabii tabii.
Değil mi?
Aa, tabii yok canım, Pınar ne olacak?
Pınar genç bir kadın. Yürümeyecek belki, bitecek.
Belki değil, bitecek.
E bitecek yani.
Yaş, yani arkasına bak.
E yarın bir gün hayatına giren kişi de diyecek ki sen bu pozu, yani kızın geleceği açısından bu pozu ona verdirtmemesi gerekiyordu.
Tabii canım.
Aralarında kalmalıydı bu fotoğraf.
Tabii. Sadece tabii sadece kendisini düşünüyor burada.
Paylaşılmamalıydı.
Onun için yani bunu idrak edemeyecek bir erkeğin ne işi var e, kadınların hayatında, bu star olan kadınların hayatında? Kadınlar iki kere düşünmeleri lazım. Ben bunu hayatıma alacağım ama beni e, kim bilir ne yanlışlara sürükleyecek, ne duruma getirecek. Bir de aşık oluyor ya kızlar. Pınar yüzde yüz burada çok aşık. Bu yanlışı yaparken. Gözü bir şey görmüyor.
Çok, evet.
Ne doğru ne yanlış idrak edemiyor. O da çok önemli.
Yani evet, bazen insan körleşebiliyor, göremiyor burnun ucundakileri de işte biraz uzak kalınca fark ediyor.
Körleşebiliyor. Ama kiminle kör olacağın da çok önemli. Kiminle gözlerinin kapanacağı da çok önemli.
Değil mi?
Kime arkanı döneceğin de çok önemli.
Değmesi lazım yani.
Değmesi lazım.
Yaşadıklarına değmesi lazım.
Aynen öyle.
Peki.